Merhaba gamerlar, bugün sizlerle birlikte tekerlek çizimi Obby oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte tekerlek çizeceğiz, bir şey eğleneceğiz falan filan. Nasıl bir video olacak merak ediyorum. Lafımı fazla uzatmadan videomuza geçiş yapıyorum. Tekerleğin rengini değiştirebiliyoruz mu yoksa? Aynen. Leo. Evet, şöyle gidelim. Oo, gidiyorduk. Gidiyorduk, gidiyorduk, gidiyorduk. Evet, dönersen. Hoy, çok yapma be. Reset yaptık da. Evet, reset yaptım. Şöyle. Burayı nasıl geçeceğiz? Burası zorlayıcı gibi görünüyor. Aa, zorlamadı lan beni pek. Pek bir kolaymış çıktı. Oğlum adamın karakter noob. Lan ne yapıyordun? Çıktık. Dur dur dur. Evet, bakalım. Ay, arasında boşluk var. Evet, geçtik burayı da. Evet. Burayı da geçiyoruz, gidiyoruz. Evet. Oh, bak burası sıkıntı gibi görünüyor. Allah. Hadi be, şurada nasıl kalıyorsun? Ya. Lan ne oldu? Oha lan, çıktı vallahi, yok artık be. Aferin be sana araç. Allah. Evet. <gasps> Ya nasıl yapacağız? Arkadaşlar ben işi anladım. Bu kadar minik minnak bir şey yapacağız. Bakın. Aha. Güm. Bak nasıl geçti. Kafayı biraz sürttük ama geçtik yine de. Araba ters döndü ya. Ne oluyor kardeşim? Şöyle. Daha. Kaldık burada. Kaldık orada, o yüzden böyle gidelim. Allah bismillah. Çıkamadık ki abi ya. Çıkamıyoruz evet.
Böyle manyak bir şekil yaptım. Hiç güzel olmadı o yüzden. Böyle bir şey yaptı. Evet, çok iyi çizdim ha. Çok düz oldu. Abi çok düz oldu vallahi.
Üçü yan yana yatıyor. Bir tatlılar. İlkin, Yağız, Mars.
Aha.
Sonra da benim yanımda. Buramda yattı sabah.
Çok iyi. Müthiş gidiyoruz. Şuradan. Hayır. Gidiyoruz.
Gel gel.
Birileri zıplıyor.
Eğitim şart.
Yapma. Yapma. Yahu.
Annem, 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 annem. Annem.
Abi hadi ama ya. Hadi ama. Geçemiyor ki abi. Geçemiyor ya. Kalıyor burada ya. <laughs> Zor galiba bayağı. Dur. Nitro gelecek şimdi. Şu nitroyu bastırırız şimdi.
Çünkü ben onu alalı bir sene geçti. Likralı.
Da.
Ama o da dayanıyor karnı.
Kaldım burada ya. Ya of. Kaldık. Evet. Ya kötü oldu.
O nerede var biliyor musun? Bedenine göre bak diye sana diyorum.
Hah.
Vardı bizde.
Garip bir teker yaptım.
Ümraniye'deki bizde.
Çok değişik oldu.
O da likralıydı.
Evet gidiyor.
Ben veririm parasını.
Hadi.
Aynısı.
Hadi düşme. Ya şuraya niye gidiyorsun kardeşim ya? La bassana. Birader bassan geri gitmeyecek. Ne geri gidiyor? Ben gidiyorum.
Olmaz. 36.
Evet. La bunun kendi hızı bu kadar mı ya? Bunun kendisi yavaşmış kardeşim, biz de boşu boşuna.
Yani hani benim olmaz sana belki. Çok
<sighs> Bunun kendisi gitmiyor ki. Ya bir git ya.
36 olmaz.
Hadi bas.
Göbeğini öne mi?
Bassana kardeşim. Bassana kardeşim.
Rahat rahat. Neyse sen bilirsin git hangi bedenini alıyorsan.
Bu ne? Değişik bir şey oldu.
Bedenin 36 olmadığını sen de biliyorsun. Large giyiyorsun, 38 al diyorum.
Ya bassana ya.
36.
Benim aracımda bir hata var ama. Hadi. Lan bassana, doldu hala basmıyor. Ha. Ha? Ha? Geçtik işte bu. <gasps> Çok kolaydı. Orayı da geçeriz inşallah. Geçtik.
Yani pıtır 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 geçiyoruz. Geçtik. Direkt tata geçtik de. Sıkıntı yok, evet gidiyoruz. Allah.
Teyzemler de.
Buradan çok yavaş. La la la. Allah. Lan lan Allah. Süper. <gasps> Boşu boşuna yaptım. Allah. Duruyoruz. Şurada hemen yeni tekerimizi oluştururuz hemen.
O da hortumla uğraştı.
Tamam. Tık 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 tık.
İşe gidiyor diye oraya bakıyor.
Allah ne oluyor? Tövbe subhan. Tövbe estağfurullah. Araba gaza geldi araba.
Kız da diyorum yapacak bir şeyimiz yok.
Şuraya bir geçir.
İlkim çok vicdanlı bir çocuk. O hortumu halledemedik.
Allah.
İptal ettik öyle.
Lan ne oluyor? Subhanallah ya.
Hortumla uğraştık.
Allah'ım ya. Buraya döneceğim birader.
Dedi, o bile gelmedi sabah 6'sına.
Heh. Oh.
Şahlatlarını kaldırdı.
Normal tekerimizi oluşturduk.
Artık diyorum çok sıktım diyor. Biri diyor böyle yap, biri diyor böyle yap. Mumya olduk diyor. Ne yapalım bekliyoruz. Böyle gözümün önünden gitmiyor. Ağrılarım çoktu.
Evet. 40. bölüme geldik abi.
Kalınlaşmış dedi.
40'tayız.
Üstünü örtüyoruz.
Taştı.
Ayakları ısınıyor. 2 dakika sonra yanıyor. Torunu çıkarttı giydirdi.
Ya. Ben ne yaptım şimdi?
Aynen sen.
Ya git ya.
Birebir de alıştırmış şimdi
Ya git.
Şey değilsin dedi, anlamıyorsun.
Allah
Oğlum dedim, onu öyle gördükçe alıştırdıkça bir şey.
Bismillah.
Sabrını mı ne verdi
Hadi gidelim. Bas bas bas.
diyorum. Anne dedi, artık evden bıktım da
Düşecek değil mi?
bağırıyorum dedi.
Yamuk gittiğine göre düşecek.
Diyor, kesme çorbasını yap.
Ne?
Hastaneye gitti. Kadın
De bunu nasıl yapacağız şimdi?
evinde
Bu araba yamuk gidiyor. Ben buraya nasıl geçeyim acaba?
Yok canım, zor değil.
Lan. Lan! Yaptık ya, oha. 40 lira maşallah.
Hiç sormuyorum. Hiç ne ismini anıyorum ne cismini anlıyorum.
Evet. Geçtik.
Aman sağlığı
Ya Efe geldi la. Kanka hoş geldin.
Sen de çok iyi
Ben de video
Ben buradan gidince çok yoğun.
kapattık o.
Sakal hep şişman diyorum.
Neyse.
Çok üzüldüm dedim. Yani dedim.
Ha şimdi domates geldi.
Bir daha böyle olması benim aklıma
Benim don. Ben dom dedim durdum. <laughs>
Yağlarını
Nereye gidiyorsun?
battı. Oturuyorum.
Lan nasıl?
Yağlarını eritti. Derinemeden gitmiyor. Öyle delik delik ağlıyorum.
Git.
Lif gibiymiş. O vücut mu eksik? Kadir gecesi
Bu ne minnak şey ya.
o
Bu asla geçmez ki.
çağırdım. O gün orucu bıraktım.
Senin ta.
Burada da
Ya.
yorgun
Yamuk yap. Tam bedenine uygun yapmamız gerek.
Ne kadar yansam da dedim kadar yanma.
Done. Evet.
Sen daha çok
Evet. Biraz büyük geldi. Şimdi rahatça geçer.
kadar da yanma.
Evet. Geçti mi? Geçti.
Daha az bunları da biliyor ha.
Burası sıkıntı abi. Bak burası az bir şey sıkıntı. Buradan böyle gitmemiz gerek. Normal normal. Evet evet. Aha. <gasps> Burası bayağı zor lan. Ben burayı nasıl geçeyim? <gasps> Hayır. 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 Lan. Ya. Lan aracın kendisi yamuk gidiyor. Aracın kendisi yamuk kardeşim. Arabanın kendisi yamuk arkadaşlar. Evet. Ya yürüyorum yani, çıktım çete. Oha. Hadi çıkarsın birader. Çıkarsın. Ama aha. Aldık. Ah, gittik. Çık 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 çık. Çıktık.
Bir de çok uzak. Beni bağlasalar gelir miyim? Yorulurum giderim. Ama
Bas şimdi biraz. Ya.
onlar.
Evet, bundan çok kontrollü geçmek gerek.
Sen nasıl yatışını verdiler. Bana kalacak.
Ya bastık.
Müge da beni aramışlar, aramışlar.
Oo.
Zatürre benden saklıyorlar.
Lan Allah'tan yuvarlak tek. Allah'tan yuvarlak tekerlek değil ya.
Soruyorum, bayram diyorum.
Pıtır pıtır geçiyoruz vallahi.
Yok yok yatışını verdiler.
Evet, gittik.
Zatürre de bulaşıcı.
Tam da git.
Ben dedim herkes için geçerli bu dedim.
<gasps>
Benim Ciğerim orada hasta.
Evet be.
Şey oldu. Teyzem beni aradı.
İşte bu be. Gerçek araba budur be.
Hani
Evet ya. Ama burada lazımsın sen.
Ne yapıyorsun dedim. İyiyim teyze. Sen
Evet. Bas. Aferin. Oha.
Dedi hastaneye yatırmışlar. Ablam
İki bölüm çok hızlı geçtik.
teyze
Finish'i görüyorum ileride biraz.
kızcağıza bakıyor dedim.
Hayır diyor.
Orada dedim anneme bir şey olduğunda biz ne yapacağız dedim. Zor, kolay bir şey değil ama dedim. Herkes dedim şey yapsın. Önlemini alsın. Gidiyorsan da sen de dedim. Ziyaretine maskeni tak dedim. Ama annem bir yere gidemez dedim. Gider ziyaretini yapar gelir dedim.
Basamıyoruz, evet.
O da ilk gün götürür
Hayır.
Ne zaman gideceksiniz dedi. Olmadı ben de geleyim.
Heh.
Şu anda gidemem.
Oo. Aa, buraları yuvarlak tekerlekle geçeceğiz. Tamam.
Ayarlarım dedim merak etme.
İleride yine çapraz tekerlek lazım.
Sağ ol yavrum. O yüzden ikiniz için şey kiralıkta bırakırım.
Evet. Evet.
Ama sıçtık biraz.
Ya.
Eşim de çok sinirlendi.
Bas.
Anneanne dedi.
Teyzem
Çok rahat gidiyor ya. Vallahi çok rahat.
Anlamıyorum, Berrin'in yaptığı harekete yap.
Yani sen nereye gidiyorsun?
Ya dedim.
Sen nasıl konuşuyor peki Berrin kızmıyor mu seninle konuşmuyor?
Dur, şimdi şöyle oldu.
Burası çok kolay ki oğlum. İlk dakikadan geçtik. <gasps>
Seni alalım dedi.
Bak burası acayip zor. Ben burayı nasıl geçeyim şimdi?
Bir kere gittim dedim.
Hay senin ben ya. Oha.
Dedim ya da başka Berrin de gelmeyebilir mi teyze dedim.
Lan ben 2 dakikada geçtim.
Araba hani onu sordu da ya dedi çok yakındaydı dedi.
Ya yapma şunu.
Hani gelmişti o yüzden iptal edemedim.
Bak istemiyorum, şunu koyma ekrana ya.
İptal edebilirsin önünü iptal edemezsin.
Çok gıcık bir şey şu ekrana koyuyor ya.
Keşke gitseydin dedi.
İptal etmedim.
Evet. Heh.
İkincisinde yine aradım.
Tamam gidiyoruz.
Okan'la gelin dedi. Asla olmaz dedi.
Ay senin!
Bu saatten sonra
Gıcık. Düzgün gideceksin gıcık.
dedi böyle dedi.
Heh. O ne lan?
Bu vakalarda
Est. Est.
konuşmalar olmaz.
Geçiyoruz evet. Bıdı bıdı bıdı.
Gördüydü.
Just, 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 just.
Tuhaf oldu.
Çıkın.
O gün de işte
Çok saçma bir tekerlek oldu da. İdare eder en azından. Burayı geçmek için biraz idare edebiliriz. Aha geçtik diyoruz. Bakın finish tam ileride, gördünüz mü? Finish tam ileride. Görüyorum.
tamam.
Siz görüyor musunuz bilmiyorum da. Ben görüyorum arkadaşlar.
Anam saatler geçti.
Saatler geçti.
Bakalım boşluk var mı? Yok. Rahatça geçebiliriz burayı.
Kalk gidiyoruz dedim.
Ne çok kolaydı. Sadece tümsek koymuş oraya mal.
Gel dedim, ben Serdar'la dedim.
Aha. Bak burası biraz beni takla attırabilir diyecektim. Attıramadı. Ama burası biraz beni zorlayabilir. O yüzden böyle bir şey yaptım. Yani işte buradan bir şey koydum da. Bakayım nasıl oldu. <laughs>
Kaldı. Anam
Saçma bir şey yaptım ya. Aha bakın finish, gördünüz mü? Oo. Geç lan adamsın.
Beyninden korkuyor.
Ay. Zor bölüme geldik. Abi ben burayı nasıl geçebilirim? Sorabilir miyim?
Dedim,
Ben burayı nasıl geçeceğim?
inkar etmiyorum.
O yüzden ona kinli diyorlar.
Yani
Ben burayı nasıl geçebilirim? Gerçekten ben burayı nasıl geçeceğim?
demedi bile.
Ay çok zor.
Geçen dedi. Böyle böyle demedim dedi.
Yapma!
Ben söyledim dedi. Zor bir şey değil.
Ya buraya nasıl girebiliyorsun sen ya?
Şey yapıyor. Ben onun yüzünü görmek istemiyorum.
Ay seni ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Ya yapma yapma, yapma lan işte şunu yapma, gerizekalı sıçtın ya. Ay tükürdün ya. Bu ne ya?
Duyguya da demiş. Ufak bir hırsız dedi demiş.
Ya.
Hırsız dedi.
Evet. Hadi geçtik. Dur, dur.
Demişler ki
<gasps> Yaptık. Çok iyi. Laylon, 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 laylon.
refakatçi olarak. Ha, doğru yani eğer doğru biliyorsan.
What? Ana sıkıştık. Oh! Oh!
Allah dedi öyle dedi Güler dedi.
Anani. Lan ben burayı nasıl geçeyim?
Onun çocukları hastanelik olmuş, enfeksiyon kapmışlar.
Bekleyeceğiz.
Hülya'ya diyor
Evet arkadaşlar.
yani gıcık
Ya lan!
değişik dedi. Sen öyle diyorsun anneanne dedi.
Hayır.
Düşman da olsa Sübyan suçu var dedi.
Ya. Bakayım.
Kız ben çok kavgacıyım,
Ha, gidebiliyoruz. Bir dakika gidebiliyoruz. Gidebiliyoruz. Ha, buradan ben nasıl geç?
Doğan'la Yani ablan ölecek belli bir şey.
Seha!
O eve girilecek. Herkes yüz yüze gelir. Ben gelmem.
Evet.
Ben de sinirlendim.
Hadi lan.
Görünce dedi ki, Güler dedi,
Koş. Oha.
kaç kere geldi.
Yaptık.
Orada dedi ne olaylarla da dedi anne.
Aa, arabadan inemiyorum lan. Aa, inemiyorum arabadan. Arabadan inme yok. Abi bu çok kötü olmuş ya.
Torunum yavrum getirdi.
İnemiyoruz ki arabadan. Abi. Ya bu çok kötü.
Dedi arabayı dedi oturuyorum dedi.
Of.
Hiç gelmesin daha iyi dedi.
Gelesi arabada oturuyor.
Puf.
Telefonu sürekli arıyor. Sen diyor hastaneye gideceğim, trafiğe gittim.
Ya bu ne?
Kime üzülüyorum diyor, sigortalarda birinci
Bu ne böyle? Evet, şans yani sürpriz kutusu gibi bir şey çıktı.
Tren gidiyoruz. Biz akşam ana kız böyle müziğimizi de açıyoruz.
Evet, bu ne?
Orada da yasa geçiyoruz.
Kutu. Bir tane kutu.
Gidiyoruz.
Evet, bu kutu ne? Ne işe yarıyor acaba bu kutu?
Arabada gayet güzel keyifli keyifli keyifli
Ay anne çok alemsin ya.
Bu kutuya bakmayalım.
keyifli gidiyoruz.
Arabada eğleniyoruz.
Garip bir kutu. Siz bakarsınız oyuna girip.
Orada da Allah Allah.
Ne yapayım canım
Ben bakmıyorum
Ay anne çok
benim kıza
şimdilik.
tatlı.
kafa mı diyeyim?
Çok bekleyeceğim için bakmıyorum şimdilik.
Arada bir beni gezdiriyor dediğini.
Burada videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum gamerlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.